Değerli Yerelgüç izleyicileri, gün geçmiyor ki WhatsApp ihbar hattımıza bir şikayet ulaşmasın. Efendim, bugün Hürriyet Mahallesi 1632 sokak üzerindeyiz. 1632 sokak şu anda çevre yolu olarak adlandırdığımız ana caddenin üzerinde bir sokak. Efendim, sokağın sakinleri yaşlısından gencine, engellisinden öğrencisine, çocuğuna kadar herkes üşümekten ve soğuktan şikayetçi. Çünkü iki sokak ötede doğalgaz olmasına rağmen bu sokakta doğalgaz yok. Sokak sakinlerinden Ayşe Çekimli şunları söyledi.
Ben yalnız yaşıyorum evde. Gündüz kızların evinde oturuyorum. Gece yatmaya geliyorum, üşüyorum, sabaha kadar donuyorum. Elim kırık, elim tutmuyor. Soba da yakmıyorum. Cereyan sobasından oturuyorum. O da kalbimi çarpıntı etti. Meydanda kaldım ben. Yok ki reziliz biz. Bu kışı nasıl çıkaracağız? Bize yardımcı olun.
Fadime Gönen ise şöyle konuştu.
Normalde ben buraya 1,5 ay oldu taşınalı. Hatta taşınmadan önce de şey yaptım, yani doğalgaz için başvuru yapmıştım ama yakın zamanda kazım çalışmaları başlanacak dendi. Başlayan olmadı. Dediğimiz gibi abone az dendi ama bütün apartmanlar galiba başvuru yapmış ama gene olumsuz cevap gelmiş. Mağduruz. Niye gelmesin? Caddede olup çok da bir mesafemiz yok zaten ara sokakla. 2-3 apartmanda ileride varken burada niye olmasın? İleriden kazı geleceğine buradan da gelebilir. Yani çok bir metre arası da yok. En kısa zamanda yapılmasını diliyoruz. Havalarda çok soğuk. Hepimizin küçük çocuğu var. Yani kimi apartmanda denildiği gibi engelli yaşlılar var, hasta çocukları var. Onların soğukta kalmasını istemezler herhalde yani. En kısa zamanda yapmalarını diliyoruz.
Sokak sakinlerinden Nuriye Kaçan ise şunları kaydetti.
Yardım edin, üşüyor yavrum, yaşlıyım, namaza kalkıyorum, abdeste kalkıyorum. Günah, baksınlar bize. Ha, soba kuruyor şöyle, tüplü soba var ya, oturuyor başına. Zehirleniyor, kusuyor. Hiç değil yavrum, neyse çaremizi baksınlar. Parasını alsınlar, neyse elin verdiğini biz de veririz zaten.
Dört çocuk annesi Nadire Sezgen şunları söyledi.
Evet, ufak çocuğum var. Biz 6 kişilik bir aileyiz. 4 tane çocuğum var. 3 kız, bir erkek. Yani zorlanıyoruz. Yani sadece bir odada bir tane elektrikli sobayla ısınıyoruz. Diğer odalarımız buz gibi. Yani çocukları yıkarken falan zorlanıyoruz. Yani üşüyorlar çocuklar. Yattıklarında üşüyorlar. Sık sık hastalanıyorlar. Yani bu yüzden bir an önce doğalgazın zaten iki sokak ileride kalmış. Bir an önce doğalgazın bizim de sokağımıza gelmesini istiyoruz.
Her kuruma başvurduk diyen Ali Ocak şunları kaydetti.
Bize olmadı, bilmiyorum yani. Muhtara da gittik, belediye başkanına da gittik, ne bileyim gaz idaresine de gittik. Hiçbir tane dönüş olmadı. Sadece söyledikleri abonenin az olduğundan, abone de az değil yani, orada var, burası var olduğu gibi yeterli yani. Karşı tarafta var, bu tarafında yok. Orada da hemen 100 metre ileride var, burada yok.
Yolu bahane diyorlar, karayollarını diyorlar ama değil yani. Oradan da gelebilir, buradan da gelebilir yani. Her ikisinden de gelebilir. Ya olmuyor, bir de bacaları da yok, soba bacaları da yok bunların, evlerin. Soba da kuramıyoruz. Anladın mı? Göstermelik var yani, süs için yapmışlar, şeyleri yok, bacaları yok.
Ne kullanıyorsunuz şu anda ısınmak için?
Klima.
Engelli çocuk annesi Havva Korkut şunları söyledi.
Çocuğum engelli, her odayı ısıtamıyoruz. Klimayla ısınmak zorundayız.
Başvuru yaptınız mı hiç bununla ilgili?
Yaptık. CİMER'e bile yazdık. Yanıt gelmedi.